Arkadaşlar merhaba. Bugün 2 Nisan
Mı?
mı? 3 Nisan mı?
3 Nisan.
Aa 3 Nisan. Aa 3 Nisan olmuşuz bile. <laughs> Evet, artık günleri saymıyoruz. Her günümüz pazar.
Evet.
Her günümüz 1 Nisan. Şaka gibi geçiyor.
Ya, değil mi?
Evet ve bugünü temsil eden acılı bir çiğköfte yapıyoruz. Yeni başladık yapımına arkadaşlar. Evet, rengi biraz açık duruyor olabilir videoda ama hiç de açık değil. Gayet çiğköfte renginde.
Tabii tabii, güzel, rengi çok güzel.
Çok güzel bir rengi var. Köy biber salçasıyla, domates salçasıyla.
Biber salçası nereden geldi?
Onlar Türkiye'den geldi.
Nereden?
Manisa'dan geldi.
Evet işte. Manisa'nın salçası olunca arkadaşlar daha bir lezzetli oluyor tabii ki.
Sedat'a göre öyle oluyormuş, evet.
Evet.
Evet, biz buraya yarım kilo az iki kişilik olduğumuz, iki kişi olduğumuz için, 2,5 kişi olduğumuz için, evet.
Şimdilik.
Yarım kilo esmer ince bulgur ekledim. Çiğ köftelik.
Evet.
2 tane soğan, sarımsak 2 tane, bol zeytinyağı, sumak, kimyon, tuz. Onlar zevke göre atılıyor tabii bu tarz baharatlar. Ben hafif acılı yaptım. 5 dakika önce başladım yoğurmaya.
Sumak falan attın mı?
Hepsini attım.
Hmm.
Nar ekşisi attık. Sumak attık. Çiğ köftelik.
Ama çok güzel gözüküyor.
Bir baharat vardı, onu attık. Şimdi 45 dakika boyunca yumuşayana kadar bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Yağsı da gayet güzel. Çünkü parlıyor.
Dur.
Şu şekilde parlıyor.
Evet.
45 dakika boyunca bu şekilde çiğ köftemizi yoğurup servise hazır edeceğiz. Bunu mutfak robotunuzda da yapabilirsiniz. Elinizle de yapabilirsiniz. Bileğinize ve kendinize güveniyorsanız.
Güveniyorsanız.
Evet, şöyle küçük küçük soğandan çıkan bazı şeyler olabiliyor. Bu arada soğanlarımızı rendeledikten sonra suyunu süzüyoruz arkadaşlar. Acımsı bir tat bırakmaması adına. Bu şekilde çiğ köftelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Eldivenlerimizi taktık hijyenik bir şekilde.
Yaklaşık bir 40-50 dakika boyunca yapacağız galiba bunu.
Evet. Ben saat tuttum. 40 geçe başladık. 10 dakika olmuş bile.
Evet. Ama bence mükemmel bir şey olacak.
Evet.
Görünüşünden zaten kendisini belli ediyor yani.
İnşallah.
Sadece sıkıntı limonumuz yok. Olmazsa...
Ben limon suyu vardı.
Tamam.
Ondan koydum. %100 doğal bir limon suyumuz var. Ondan ekledim içine. Biraz ekşi bir tat vermesi adına.
Evet. Çok güzel gözüküyor ama gerçekten.
Nar ekşimizle birlikte.
Evet.
Bu şekilde 45 dakika boyunca yoğurmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu arada Fransa'da bu korona yüzünden günlük ölüm sayıları baya baya arttı. Ölen insanların büyük kısmı da bizim yaşadığımız bölgeye yakın olan hastanelerden oluyor.
Evet.
Günlük nasıl diyelim yani helikopter ve uçaklar belki onlar 20'şer defa en az hastaneye gelip cenaze götürüyor. Ya da hastalara yer yok.
Yok. Hasta transferi.
Olan hastaları başka hastanelere götürüyorlar. Hatta duyduğumuza göre cumartesi günleri hızlı trenle Mulhouse ve işte bu yaşadığımız Colmar şehrinden bu
Fransa'nın daha az etkilenmiş bölgelerine.
Fransa'nın daha az etkilenmiş bölgelerini trene bindirip götürüyorlar yani güvenli bir şekilde o koronavirüsü taşıyan insanları.
Otobüsle de yapıldı bu yolculuk, uçakla da yapıldı Almanya'ya doğru.
Evet. Ama işte sonuçta yani inanın çok kötü bir şey. Yani hayat bitti. Avrupa Birliği de kalmadı.
Bence de.
Fransa'da kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Ne sınırlar açık ne yani mesela Suriye'de savaş var değil mi şu anda?
Amerika'da bitti. Aynen.
Ama ben videolarda gördüm mesela bazen insanlar çıkıp dolaşıp işte çocukları oynayabiliyor, iş yapabiliyor. Burada öyle bir şey bile yok. Yani savaştan bile daha bir kötü durum var yani şu anda.
Aynen.
Bunu iyi anlayıp iyi idrak etmek lazım.
Çünkü görünmeze karşı bir savaş bu.
Evet.
Virüse.
Bir de şöyle bir şey var. Hani bana bir şey olmaz diye bir şey yok. Sana bir şey olmayabilir ama sen 100 kişiye taşıdığın zaman bunu, yani taşıyıcı olmak zaten asıl sıkıntı burada.
Aynen.
Bu virüsü taşıyanlar en büyük sıkıntıyı yaratıyor. Yoksa 100 kişi virüsü alıyor, 3 kişi ölüyor. Sorun o değil. Önemli olan bu 100 kişinin içinde olmamak. Yani bizim şimdi düşünsenize yani buna vesile olmak bir insanın hayatına hani bir şekilde olmaz yani.
Tabii. Kastediyorsun.
Yani çok dikkat edin, herkes evinde dursun. Acil ihtiyaç varsa sadece onun için çıkın. Onu da belli bir mesafede ve hani korunarak yapın yani. Sizin can sağlığınız da önemli.
Ve maske takmayı da unutmayın. Aynen.
Maskeniz yoksa atkı takın, bir şey takın. Yani faydası yok diye bir şey yok. Her şeyin faydası var.
Bence de.
100 tane bulaşacağına bir tane bulaşır. Bir tane de vücut kendisi mesela halledebilir. Bağışıklık sistemi. Ama 100 tane birden virüs bulaştığı zaman ne olur bu sefer?
Aynen. Başa çıkılmaz.
Başa çıkılmaz yani.
Çiğ köftenin arasında bir hani böyle şeyleri de söylemek aslında doğru değildi belki ama sonuçta gözümüzün önünde burada insanlar ölüyor.
Tabii.
Geçen gün işte eşimin babasının oturduğu apartmanda karşı daireden bir genç kız, yani öyle 60-70 yaşında insan o değil, daha 30 yaşında amcaymış. Ambulansta götürmüşler, korona hastalığı çıkmış. Şimdi onun ailesinde de mesela bu sıkıntı var.
Evet.
Yani götürülen kızın ailesinde. Çünkü onun ailesiyle beraber yaşıyormuş. Ayrıca
Ki ailesi bayağı böyle yaşlı hasta insanlar.
aynen. Peki şimdi mesela diyelim bizim babamız gile de bulaştırsa hoş olur mu?
Allah korusun.
Olmaz. Ya bunları hani biz gözümüzle görüyoruz.
Aynen. Biraz daha.
Yani çok dikkat edin ne olur, geri dönüş yok yani bazı şeylerin.
Aynen.
İş işten geçtikten sonra da anlamı kalmıyor.
Aynen.
Ben mesela geçen gün gördüm, bir tane iç hastalıkları uzmanı olan profesör ölmüş mesela, bulaşmış.
Türkiye'de mi?
Evet. Yani bir şeyin uzmanı olmak bile kurtarmıyor artık. Virüs bulaştıktan sonra önemli olan o insana onun bulaşmaması.
Tabii canım. Aynen.
Biz çiğ köftemize kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir yer değişikliği yaptık çünkü ayakta yapıyordu eşim. Şimdi artık oturduğu yerden yapıyor. Biraz daha tabii ki rahat oluyor çalışması. Çiğ köftemizin yapım çalışmaları devam ediyor gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet, gayet güzel gözüküyor. Süper. Yani dışarıdaki bir çiğköfte dükkanındaki satılan kaliteli çiğ köftelerden hiçbir farkı yok bence. Hatta bu daha iyi çünkü bütün malzemeler neredeyse ev yapımı.
Evet, tadına bir bakıyoruz.
Sert mi?
Hı hı.
İşte bunu böyle sürekli, aslında bu çiğköfte tepsileri var onun olsa.
İşte onunla çok güzel olur. Çünkü o eziyor alttaki şeyler.
Evet. Evet.
Tırtıklar. <clears throat> Ama sorun değil. Biz şu şekilde
Aynen. Birbirine ezdirerek.
yedire yedire.
Evet.
Bayağı acı olmuş ama.
Olsun.
Ayran yaparız yanına ev yapımı yoğurdumuza.
Aynen. Yoğurdumuz da var nasıl olsa. Ben şimdi süt koymuştum. Yoğurt yapacağım. Onun da videosunu çekip videoda göstereyim izleyen arkadaşlara. Arkadaşlar Fransa'da yaşıyoruz ama Türkiye'den bir kalır yanımız yok yani. Her şeyimiz yeri geldiğince kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Normalde burada bir çiftlik vardı evimize yakın. Gidip oradan direkt daha sağılır sağılmaz hemen alıyorduk yani ineklerin olduğu yerde ama Maalesef bu koronavirüsünden dolayı şu an öyle bir imkanımız yok.
Aynen.
Aslında belki vardır ama biz hiç gidip denemedik yani. Aslında bir gidip denemek lazım.
Evimizin o bir kilometre hafif uzağında olduğu için olmuyor.
Evet ama süt bir ihtiyaç olduğu için bence bir şey demezler. Normalde 1 kilometre sınırı var. Evden uzaklaşamıyorsunuz.
Bir de adam satıyor mu acaba?
Evet.
Yani o da var. Çünkü evinde, ahırında yapıyor.
Evet. Yani böyle zamanlarda vücuda bir güç kuvvet vermiş oluyor aslında. Probiyotik mi ne bir madde varmış içinde. Kefirde falan çokmuş yani. Siz de özellikle imkanınız olursa bol bol tüketmeye çalışın.
Evet. Kefir, propolis, soğan, sarımsak, turşu suyu.
Evet. Yoğurt, ayran, ne olursa olsun aynen turşu suyu, sirke suyu bu ev yapımı. Elmadan şeyden. Yani biyo olanları da tercih edebilirsiniz bu marketlerdeki.
Aynen.
Onlar da en azından doğal oluyor yani bir şekilde.
Doğaldır. Tabii.
Fiyatı biraz pahalı olabilir ama bizim hayatımızdan da kıymetli değil yani.
Kıymetli değil. Şu anda helikopter geçiyor galiba.
Helikopter sürekli geçiyor zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da şu an pişirdiğimiz süt kaynatıyoruz. Aslında bu şekilde hazır süt aldık biz. Yani çok kaynatmaya gerek var mı bilmiyorum ama bunlar benim bildiğim işlenmiş oluyor yani fabrikadayken. Biz yine de garanti olsun diye kaynatıyoruz. Şöyle bir çatal alıp deneyelim bakalım nasılmış alttaki durumu. Kaymak çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Gayet güzel kaymağı var sütün. Şöyle kenarlarını yani şöyle biraz karıştırayım. Daha sonra yoğurdumuzu yapmak üzere mayalayacağız sütümüzü. Şu şekilde. Tamam. Arkadaşlar bu arada geçen gün balkonda yaptığımız tohumların şu anki durumu. Yumurta kabuğu falan koyduk. Sulamayı da şöyle şundan yapıyoruz. Bu su sabahları kahvaltıda kaynatıp yediğimiz yumurtaların suyunu biz dökmüyoruz zebil etmemek için. Burada sulama yaparken buraya döküyoruz ki en azından kalsiyumu ve şeyi direkt tohumlara geçsin. Bayağı bir etkisi oluyor tohum büyürken. Gelişirken daha doğrusu. Bu şekilde.
Fidanlarımız büyüyor. Şöyle size dışarıya göstereyim. Burada böyle komşumuzun bahçesi olduğu için onlar şanslı. Çocukları falan oynayabiliyor. Bizim gibi balkonda beklemek zorunda değiller yani. Hayat Fransa'da bir şekilde öyle ya da böyle devam ediyor. Arkadaşlar bu arada çiğ köftemiz tüm hızıyla çalışmalara devam ediyor.
Tüm hızıyla. Gördüğünüz gibi iyice toparlanmaya başlıyor çiğ köftemiz.
Evet. Bir tane daha gösterebilir misin?
45 dakikamız kaldı bu arada. 40 dakikamız. Şu şekilde.
Evet. Gayet güzel.
Evet.
Arkadaşlar sizler için tadına bakmak için sabırsızlanıyoruz yani gerçekten.
Aynen. Bu gibi olsaydı.
Değil mi? Hızlı hızlı.
Aynen.
Arkadaşlar şimdilik videoyu tamamlıyoruz.
Evet.
Biraz sonra çiğ köftemiz bittiğinde biz yeni bir video çekip onu da size paylaşırız.
Evet. Bu yapım videosuydu.
Bu yapım videosuydu. İçeriğini bir daha bir anlatabilir misin?
Ve tadım videosuna geçeceğiz.
Aynen.
Evet. Buna yarım kilo esmer ince bulgur.
Evet.
2 su bardağına yakın zeytinyağı, 2 tane suyu sıkılmış rendelenmiş soğan, 2 tane sarımsak, bol nar ekşisi, biraz limon, tadına göre baharat,
Hı hı. Evet.
nar ekşisi, işte sumaktır, paprikadır, kimyondur, tuzdur, karabiberdir.
Hı hı. Onlar ne kadar ama işte.
İşte onu insanlar acı sevip sevmediğine göre ayarlaması gerekiyor.
Tamam.
Ben bol kattım. Bol acılı bizimki.
Tamam.
Evet, bu arada bir dakika.
Hı hı.
Bu arada sakın ama sakın salçamızı unutmuyoruz.
Evet.
Bunun içinde tam tamına 3 kaşık biber salçası, 1,5 kaşık da domates salçası var arkadaşlar.
Tamam. Herkese selamlar, sevgiler Fransa'dan.
Herkese selamlar, aynen.
Kendinize iyi bakın.
Evet, esen kalın.
Sağ kalın, sağlıcakla kalın.
Evet, inşallah.